Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar benim ilk olduğum yere doğdum. Ben önceki yerde yine ölmüştüm Creeper yüzünden. Orada da bayağı bir gelişmiştim arkadaşlar. Demir falan bulmuştum. Sonra oyun beni işte buraya attı önce. Sonra ben buraya geldim, yine Creeper. İnek yakalarken öldüm bu sefer de. Eşyalarım da kayıp arkadaşlar. En azından evimi bulabildim. Şu an karşımda zombi vardı. Gelebildim buraya. Sonunda. Ama buradaki ilerlemelerim de gitti. Sabah olunca arayacağım. Ne bakıyorsun? Hayırdır, ne bakıyorsun? Ben sabah olunca videoyu açacağım arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar yavaş yavaş sabah oluyor. Ben şimdi burada size nasıl öldüğümü anlatacağım. Ben evi yaparken iki creeper yüzünden canım bayağı azdı. Sonra ben de inek kovalıyordum. Sonra da yüksek bir yerde atlayınca canımın az olduğunu unutmuşum. Atladım oradan inek öldürmek için. Sonra da öldüm. Şu güneş iyice çıksın da öyle yapalım ya. Evet. İyice güneş doğsun, eşyalarımı arayacağım. Yüksek yerlere bakacağım. Bu arada biraz kazmıştım, geri kapattım, bir şey yoktu. Evimizden çıkalım hadi. Ya zombi etini almayayım. Ölmek istemiyorum. Örümcek gider misin? Bakma. Burada ben yokmuşum gibi düşün. Oh. Benim düştüğüm yerde su da vardı herhalde. Küçük bir suyu bulmaya gidiyorum. Buralarda bir şey yok. Evet, buralarda bir şeyler yok. Ben nerede öldüm ya?
Bir inek yüzünden gittik işte. Merdiven olmayacak ya. Sanki bu taraflara doğru kovaladıydım. Yine böyle hatırlıyorum. Bu taraflara kovaladıydım. Ben buraya nasıl düştüm ya? Heh. Yok ya. Neredesin ya? Bir inek uğruna öldük. Ne güzel bakım falan da vardı benim. Şöyle yerlere bakalım. Aa, koyun. Seni öldürmek zorundayım. Kusura bakma. Mecburum. Seninle yatak yapabilirim. Şimdi baltam da yok ki öldürüyorum. Arkadaşlar nerede söyle. Söylersen seni öldürmem. Çok şükür. Bir koyun daha öldürüp biraz da ağaç kesip şey yapabilirim. Yatak. Koyun yok ama. Evimden de fazla uzaklaşmayayım. Kaybolma ihtimalim yüksek. Buraların her tarafı aynı. Heh. Sağa dön. Dümdüz git. Bir şey yokmuş. İyi, 3 tane etim oldu. İçinde bakır var onun da. Kömür de var ama gidemem. Çok tehlikeli. Bana kömür lazım ya. Aa, ok. İşime yarar. Al. Bir emin olduğu yere geleyim hele. Emin olduğu yere gelince rahatlayacağım da kayboldum. Gerçekten kayboldum yine.
Hayır. Böyle dümdüz geliyorum, tamam. Orayı görünce hep hatırlıyorum. Selamünaleyküm inekçik. Neyse ben hemen hava kararmadan evimi bulayım hele. Daha ağaç kasacağım. Hah, buldum. Bir şuralara bakayım. İnek de burada çoğunlukla geziyor. Bir şuralara bakayım. Şuralarda ölmüş olabilirim. Bir bulsam çok mutlu olacağım da bulamıyorum. Şuralar olabilir. Yok ya, bir şey yok burada da. Neyse evime tekrar gideyim ben. Evim orada. Ben seni şimdi ne yapacağım? Valla beyaz koyun getirin. Irkçılık yapıyor gibi olmasın da ben ilk de topladım artık ondan. Bana beyaz lazım yatak için. Bu et almadan git. Şu ağacı kaz. Benim önceki öldüğüm yer bulabilsem yaşayacağım da. Bir sürü şeyim vardı onda. Kendime kazma falan yapmalıyım. Kazmayla balta yapacağım sonra. Tastane yapacağım. Güzel, gelin gelin. Tamam. Şu taraflarda da ağaç varmış. Onları da kullanayım. İlk önce evime gitmeliyim. Şuradan hemen. Bunlardan al. Güzel, 24 tane oldu. Gerisini evin içinde yap. Gir. Bundan yap. Şimdi de ya bunu da yan yana koymak çok zor.
Bir de balta yap. Güzel. Ya devim de vardı benim, ne güzel ya. Ne güzel devim de vardı. Kendime zırh yapacaktım yine, o yüzden kovalıyordum. Bir şurada kilimi bulabilsem. Öldüğüm yer bulabilirsem oyun öldüğüm yerden doğmuyor. Saç. Aha, beyaz koyun. Çok şükür. Artık geceden sabah olmasını beklemeyeceğim. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kaçma. Gel buraya, kaçma. Ah, hemen yatak yapacağım. Koş. Çok şükür yatağım olabilecek. Artık yatağım var. Koy yatağı. Yuppi. Neyse sonra. Ya ben yere atmak istemiyorum ki. Yok. Sen git. Neyse onu başka yerde atarız. Dışarı çıkalım, öyle atalım onu. Suya atalım. Hatta suya fırlatayım. Kurtuldum. İyi. Azıcık daha arayayım şuraları. Yok ya, fazla uzaklaşmayayım. 50 bin kere yaptım. Kaç kaç kaç. Aç kapıyı, gir. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Minecraft'ın 4. videosu gelmesi için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.